İnsanların kör noktaları hakkında. Herkesin kendine özgü görme yeteneği olduğu gibi, kendine has körlük noktaları da bulunmakta. Yanılgı başarılı, bilgili ve zeki insanların kendi kör noktalarının olmadığını düşünmelerinden kaynaklanıyor. IQ'su yüksek, eğitimi iyi, iş adamı veya yönetici olarak başarılı olmuş insanların ortak özelliklerinden bir tanesi de bu körlük noktalarının farkında olmamaları. Bazı insanların görme yetenekleri diğerlerinin oldukça üstünde olabiliyor. Yani analiz, geniş görüşlülük, geniş bakış açısı, hızlı kavrama, kıyaslama, kimsenin aklına gelmemiş noktaları anında fark ederek diğerlerini şaşırtabilme. Ancak bu tür insanların da körlük noktaları vardır ve özellikle tarihte büyük işletmeleri zor durumlara sürükleyen şeylerden biridir. Bir toplantı esnasında karşınızdaki kişi o derece muktedir ki, bir müddet sonra fikirlerinizi savunamaz hale gelip geri çekilirsiniz. Söylediğiniz her şeyde sizden bir iki kademe ileride olduğunu düşünür, meydanı ona bırakırsınız. Bu kişinin kör noktaları olmadığını, her şeyin farkında olduğunu düşünürsünüz, zaten o da öyle düşünmektedir. Böyle bir ortamda bazen o derece yanlış kararlar alınabilir ki, koca firmalar ciddi bir yükle karşı karşıya kalıverir. Mr. Philip Bruggisser, karlı bir grup olan Swiss Air ve bağlı ortaklıklarının icra kurulu başkanı iken almış olduğu normalize edilememiş radikal kararlarıyla 2001 yılında Swiss Air'in iflas etmesine yol açtı. Swiss Air, uzun süre sonunda devlet tarafından kurtarıldı ama pek çok insan yıllarca mağduriyet çekti. O dönemde Swiss Air'i çok kullanan biri olarak mağdurlara ben de dahilim. İsviçre hükümeti o döneminin sonunda bazı kararların tek kişinin inisiyatifine bırakılmaması amacı ile dünyada ilk olan yasalar çıkartmış, bunu daha sonra Amerika Birleşik Devletleri takip etmiştir. Herkesten iyi olabilirsiniz ama halen bazı noktaları görmüyor olabilirsiniz. O yüzden yine de dinlemek iyidir. Mr. Philip Bruggisser, karlı bir grup olan Swissair ve bağlı ortaklıklarının icra kurulu başkanı iken almış olduğu, diğerlerinin geniş görüşlülük, yargılama, eleştirme çapını çok aşan, normalize edilememiş radikal kararlarıyla 2001 yılında Swissair'in iflas etmesine yol açtı. Swissair, uzun süre sonunda devlet tarafından kurtarıldı ama pek çok insan yıllarca mağduriyet çekti. O dönemde Swiss çok kullanan biri olarak mağdurlara ben de dahilim. Herkesten zeki ve bilgili biri olabilirsiniz ama göremediğiniz pek çok nokta da olabilir. O yüzden kim olursanız olun, dinleyebilmek iyidir.